Merhabalar. S G K en çok erken emekli eden hastalık listelerini açıkladı. Evet değerli dostlar, her sene en çok hangi hastalıklardan erken emekli olabiliyoruz? Ben bunu Türkiye Gazetesi'ndeki yazılarımda yer veriyorum ve yeni bir şekilde Türkiye Gazetesi'nde yer vermiştim. Şimdi e, erken emekli olmak isteyen, az primi olanlar nasıl hastalıklardan dolayı emekli olur? Bütün püf noktaları bu videomda sizlere arz edeceğim. Değerli dostlar, kanalımıza abone olarak bütün güncel gelişmeleri bizlerden öğrenebilirsiniz. İsa Karakaş farkı, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda gerçekten çalışmış, yirmi sekiz yıl her kademede çalışmış gerçek bir sosyal güvenlik baş uzmanı olarak en güvenilir bilgileri bizden alabilirsiniz. Evet, şimdi S G K'nın açıkladığı listeye baktığımız zaman hangi hastalıklar birinci sırada emekli ediyor, hangisi ikinci sırada emekli ediyor, hangisi üçüncü sırada emekli ediyor, fiziksel hastalıklar, e, psikiyatri hastalıkları, bütün bunlardan bahsedeceğiz. Ancak şunları bahsedeyim değerli dostlar. Evet, E Y T'liler, bütün E Y T'ler biliyorsunuz yaş şartı olmadan emekli oldu. Şimdi S G K uygulamasında aslında hastalıkları olanların birden fazla çeşitli e, emeklilik durumları söz konusu. Şimdi bir malulen e, emeklilik durumu var. Bu malulen emeklilik durumu nedir? E, bu da hastalıklara bağlı olarak, engele bağlı olarak malulen emekli olabiliyorsunuz. Malulen emekliliğin engelli emekliliğinden farkı nedir? Çok daha az bir prim. Sadece bin sekiz yüz gün primle emekli oluyorsunuz ve bu bin sekiz yüz gün prim dışında hiçbir yaş koşulu yok. Sigorta girişiniz on yıl geriye gidiyorsa ve bin sekiz yüz gün priminiz, bak tekrar söyleyeyim, sadece bin sekiz yüz gün priminiz varsa emekli oluyorsunuz. Üstelik bin sekiz yüz gün priminiz yoksa erkekler askerliği borçlanarak bin sekiz yüz günü tamamlıyor. Yine kadınlar ne yapabiliyor? <clears throat> Doğum borçlanmasını borçlanarak bin sekiz yüz günü tamamlayabiliyor. Bir düşün ya, şimdi bir kadın üç çocuk borçlanması yaptığı zaman e, her bir çocuk için yedi yüz yirmi gün, üç, yedi yüz yirmi çarpı üç, iki bin yüz altmış gün zaten <laughs> çocuk borçlanmasıyla bin sekiz yüz günü fazlasıyla dolduruyorsunuz değerli dostlar. Şimdi malulen emeklilikte nedir? Bir sigorta girişiniz olacak. Sigorta girişinizden sonraki yıllarda hastalığın olması gerekiyor ki S G K sizi malul kabul etsin. Ve dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyorsunuz. Benim maluliyetim var diyorsunuz. Bu maluliyet e, sadece fiziksel hastalıklarla ilgili değil. İşte benim bilmem işte ayağımda sakatlık var, kolumda, başımda falan değil. Psikiyatri hastası iseniz, yani psikolojik hastalığınız olsa bile yine gidip malulen emekli olabiliyorsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu'na gittikten sonra Sosyal Güvenlik Kurumu yetkili anlaşmalı hastanelere sizi sevk ediyor. Ondan sonra gelen rapor S G K'ya gidiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu kendi içerisindeki komisyon değerlendiriyor ve dolayısıyla malul olup olmadığınıza karar veriyor. Malulsünüz dediği anda hemen anında emekli olabiliyorsunuz değerli dostlar. Şimdi isterseniz listemize bakalım. <clears throat> Şimdi bakın listemize bakıyoruz. Kanser hastaları malulen emeklilikte ilk sırada geliyor. Yani kanser hastaları iki bin yirmi üç yılında birinci sırada, iki bin yirmi dört yılında yine birinci sırada yer alıyor. Yani kanser hastalık, hastalıkları olanların, Allah şifalar versin bu arada, birinci sırada erken emekli olmaları söz konusu. Demek ki kanser hastaları bin sekiz yüz gün primleri varsa çok kolay malulen emekli olabiliyorlar. Peki kanser hastalarından sonra ikinci sırada kim var biliyor musunuz? Hiç tahmin etmezsiniz. Kim olabilir? Psikiyatri hastaları. Evet. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sıralaması, bakın ben her sene yayınlıyorum. iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte ve geçen sene kesinleşen rakamlara baktığımız zaman psikiyatri hastaları erken emekli olmuş. iki bin yirmi üçte yüzde yirmi nokta doksan dört oranında ikinci sıradayken bu sene daha da artmış. yüzde yirmi bir nokta kırk iki oranına yükselmiş. Psikiyatri hastalarından sonra en çok kime emek etmiş S G K'ya bakıyoruz güncel listeye. Yine nöroloji hastaları, nöroloji hastaları yine yüzde on altı nokta kırk altıdan yüzde on yedi nokta kırk dörde kadar yükselmiş ve dolayısıyla üçüncü sırada yer alıyor. Ee, onu ne takip ediyor? Üriner sistem hastalıkları olanlar takip ediyor. Beşinci sıraya geliyoruz. Beşinci sırada sizce ne var? Evet, hiç tahmin etmezsiniz. Göz hastalıkları olanlar beşinci sırada en çok malulen emekli olan, en çok erken emekli olanlar olmuş. Hocam benim çok sayıda hastalığım var. Şekerim var, tansiyonum var, şunum var, bunum var. Onlar kaçıncı sırada emekli olmuş? Altıncı sırada. Demek ki birden fazla hastalığı olanlar da erken emekli oluyor. Bunlardan sonraki sıraya bakıyoruz. Yedinci sırada hematoloji hastaları geliyor. Ve durun şimdi burada sekizinci hastalık, sekizinci sırada kimler var diye bakıyoruz. Kimler olabilir sizce?
Kalp hastalıkları. Evet. Kalp hastalıkları olanlar sekizinci sırada emekli olmuş. dokuzuncu sırada değerli arkadaşlar gastroenterolojik hastalıkları olanlar ve onuncu sırada ise solunum sistemi hastalıkları olanlar en çok emekli olduklarını görüyoruz. Tekrar söylüyorum. Malulen emeklilikte, engelli emekliliğinde yaş yok. Aynı E Y T'li gibi yaşınız ne olursa olsun, ister otuz yaşında olun, ister otuz beş yaşında olun. Yeter ki malulen emeklilikte S G K malul olduğunuza karar versin. Durum bundan ibaret. Şimdi hastalığınız eğer doğuştansa, doğuştan bir hastalığınız var. Ya da çocukluk yaşlarda bir hastalığa maruz kaldınız. Engelli durumdasınız. Bu durumda artık malulen emeklilikteki gibi en az yüzde altmış oranında bir rapor alma e, durumu da söz konusu değil. Bu durumda ne oluyor değerli arkadaşlar? yüzde kırklık bir durum varsa bile siz emekli olabiliyorsunuz. Tabii ki bu yüzde elli dokuzu aşınca ayrı bir kategori ve dolayısıyla buna göre kategoriyle gidiyor. Yani en az bir yüzde kırklık bir oran gerekiyor. E bunun için ne yapmamız gerekiyor? Gerçekten bir hastalığınız varsa, az önce saydım hastalıkları, bunlarla sınırlı değil, bütün hastalıklar kapsam içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruyorsunuz. Yani işten çıkmanıza da gerek yok. Halen çalışıyorsanız işten çıkmanıza da gerek yok. Gidip e, engelli emekliliği başvurusunda bulunabilirsiniz. Ve bunun e, lehte olmasa bile itiraz yolları var, hak arama yolları var. Şimdi bakıyorum bu video çok uzadı. Ben sadece hastalık listesinden bahsedecektim. Dolayısıyla değerli dostlar, engelli emekliliği ile ilgili, malulen emeklilikle ilgili bütün konularla ilgili e, bizden profesyonel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzun altında bizim WhatsApp mesaj hattımız var. WhatsApp mesaj hattımızda sadece WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli. Telefonu çaldırmanıza gerek yok ve biz sizinle irtibatta bulunuyoruz. Ve en güvenilir şekilde, en avantajlı bir şekilde e, size destek olmaya çalışıyoruz. Danışmanlık hizmeti vermeye çalışıyoruz. Değerli dostlar, hoşça kalın.